Özdeş ve iletken K L M küreleri aşağıdaki gibi yerleştirildikten sonra K küresinin negatif elektrikle yüklü bir cisim dokundurulup uzaklaştırılıyor. Daha sonra M küresi çok az hareket ettirilerek L küresinden uzaklaştırılıyor. Yük dengesi sağlandığında M'nin elektrik yükü eksi Q olarak ölçüldüğüne göre K ve L'nin yük miktarları aşağıdakilerden hangisindeki gibi olabilir? Şimdi burası eksi Q kadarmış. Şimdi eksi yüklü cisim dokundurulduğunda hepsi eksi ile yüklenecek. Diyelim ki hepsi eksi Q ile yüklenmiş olsun. Yalnız burada M etkileşim mesafesinde. Yani M etkileşim mesafesinde olduğu için L'deki eksi yüklerin bir miktarı K'ya doğru kaçar. O zaman K'daki yük miktarı Q K ne olacak? Eksi Q'dan daha çok olacak. L'deki ise yük miktarı Q L eksi Q'dan daha küçük olacak. Bu nedenle cevabımız D seçeneğidir.